Güzel.
Destur!
Hünkârım, Ethem Paşa, Rıza Paşa, Fuat Paşa ne zaman bir araya gelsek hep harpten konuşuruz.
Niçin paşam?
Harpten başka hatıramız yoktu ondan.
Sizler çetin harplerin paşalarısınız. Lakin bu kez en kuvvetlisiyle karşı karşıyayız.
İstikbalde harp mi var sultanım?
Her vakit harbin içindeyiz. Siyasette ihanetlerle çarpışırız. Lakin bu seferki başka. İngilizler kendilerini gizleyerek bir devlete savaş ilan ettirecekler.
Rus gavuruyla mı?
Öyle sanmamızı isterler paşa. Lakin harp tedbirdir. Biz her cenahta sağlam duracağız. Doğu mevzilerimizle alakalı vaziyet nedir?
Erzurum, Kars, Kafkas cephelerimiz her daim hazırdır. Hazırladığımız Hamidiye tabyaları da düşmana direnecek kuvvettedir.
Âlâ. Serasker Rıza Paşa, Doğu ordularına tatbikat emri veriniz. Araziye çıksınlar. Hareket kabiliyetimizi ölçelim. Kimin saldıracağını yakında öğreneceğiz. Lakin harp nizamımızı şu düsturlar üzerine kuracağız. Bir, denizi geçmek için göğü aldat. Açıktan hareket edeceğiz. Ordularımızın yerini, siperlerimizin mevkini bilecekler. Normal faaliyetlerimizi yürütüyor gibi görüneceğiz. Niyetimizi gizleyeceğiz. Hedefi gizleyip rotayı şaşırtacağız.
Yani mevzilerimizde sapma olmayacak. Düşman istihbaratına açık olacak.
İki, düşmanı beklerken rahat ol. Biz hazırlıklarımızı tamamlarken onların saldırmalarını bekleyeceğiz. Biz gücümüzü ölçerken onları yoracağız.
Birliklerimize merkezden emir gelene kadar saldırmama talimatı vereceğiz.
Üç, Ağustos böceğinin kabuğunu çıkart. Sahte hücum birlikleri kuracağız. Aynı sahte hücumu iki kez yapacağız. İlk ikisine düşman tepki gösterecektir. Lakin üçüncüsünde tereddüt edecektir. İşte o zaman mağlup olacaktır. Paşalarım, İngilizlerin üzerimize kimin salacağını yakında öğreneceğiz. Lakin biz Ruslar saldıracakmış gibi tedbirimizi alıp Batı cephesini imar edeceğiz. Harbi bizzat ben idare edeceğim. Erkan-ı Harp Yıldız Sarayı'na kurulacak.
Emredersiniz.